Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kırtasiye alışverişimi gösteriyorum. Dünden yaptım. Benim kırtasiye alışverişi. Yeni uyandığım için biraz şeyim. Yeni uyandım derken yani bir saat, 2 saat önce uyandım ama işte iki poşetim var. Biri benim, biri ablamın poşeti gibi gibi gibi. Ablamınkileri de çekeceğim çünkü neden olmasın. Böyle bir dosya aldım. Hemen başladık ama. Böyle bir dosya aldım. 8. sınıf olduğum için hem dershanenin ödevleri hem de okulun ödevleri biraz ayrı, yani birleşik olunca ben göremiyorum, karıştırıyorum. Bir şeyler oluyor. O yüzden böyle dosya işime yarayacaktır diye düşündüm. Bunu yere atıyoruz. Sonra bu dosya böyle çok tatlı bir dosya aldım. Dosya aldım. Neyse böyle işte ön arkası. Bunu da bilmiyorum nerede kullanacağım. Sonra çok tatlı bir defter aldım. İçi de böyle. Kalem. Bu arada fiyatlarını söylemiyorum çünkü hani bilmiyorum. <laughs> Fişlerimi bulmam biraz zor olabilir. Bu benim. Çok tatlı değil mi? Not kağıdı. Şu an ikisi de burada. Köpeğim de kedim de buradalar. Biraz tartışıyorlar. Cindy gel. Böyle. Çok tatlı. Bunu yere atıyorum. Cindy. Sonra. Böyle çok tatlı bir kalemim var. Turunculu. Mavi yazıyor olması lazım. Emin değilim. Evet, mavi yazıyor. Şurama yazdım. Böyle nazarlı. Bunu da atalım. Sonra bantlık aldım. Ben defter süslemeyi falan çok seviyorum. O yüzden bu bantlar hoşuma gitti. Bunu da atıyorum. Ardından böyle kalem seti aldım. Şöyle hemen bunları deniyoruz. Deneyip geliyorum. Evet, deneyip geldim. Burada çok güzel metalik renkleri. Kaç renkler? 3, 6, 7, 8 renkler. 8'de simli fosforlu kalem. Ben beğendim ama herkesin fikri farklı tabii ki. Mesela bir tane işte yorum değil de video gördüm. Kız diyor ki ben sadece burada iki rengi beğendim. Diğer renkleri hiç beğenmedim. Ama benim çok hoşuma gitti. Yani bence güzel. Ben sadece sarıdan pek hoşlanmadım, en üstteki. Böyle hem sarı hem altın sarısı gibi bir şey. Ne olduğunu anlayamıyorum ama ortadaki pembeye bakın nasıl parlıyor. Onun dışında çok güzeller valla. Sonra bu kalemleri atmayalım. Böyle simli kalemler aldım. Simli simli takılıyoruz bu sene. Biraz saçma oldu ama neyse. <laughs> Aa! Arada delirebiliyorum böyle. Lütfen kusura bakmayın. Deli bir insanım. İşte kalemler de böyle. Ne yapmışım ben ya? Kopardım mı? Galiba koparmışım. Neyse böyle. 6 renk var. O mesela keçeli gibiydi ama bunu da yazıp göstereyim. Ben bunları da yazdım şu kenarda. Göremiyorum ben de. Bakmaya çalışıyorum. Böyleler. Yani güzel. Yine evet simle. Güzeller. Ben de jel kalem, bu da jel kalem. <laughs> Şeyleri vardı. Nasıl diyeyim? Uçlarını hemen gösteriyorum. Böyleleri vardı. Bu neymiş?
Pensa'nın galiba bu. Pensa'nın bu stilinin. Bu mesela hemen bunu da yazıyorum. Bu da böyle şeydi. Nasıl desem. Bu da bu kalem. Hemen akıtıyor içindeki mürekkebi. Bunlar daha iyi oldu bence. Ama tabii ki bunlardan da var. Benim çok kalemim var. Ben çok seviyorum kalem. Yani geçen gün saydığımda binden fazla, 1000 tane falan vardı. Bilmiyorum. Gösteririm belki bir ara. Neyse devam edelim. Ay düştüm. Sonra <laughs> bunu şoktan aldım. Delgeç aldım. <laughs> Yıldız şekilde delgeç. Böyle. Hemen deneyelim. Kağıdımız. Kağıdımızı koyalım. Deldik. Böyle elinde göstereyim size. Delgecimizi de gösterdiğimize göre böyle bir delgecimiz var. Vanilyalı. Çok tatlı. Ben bu aralar konuşamıyorum. Bunu da gösterdim. Buraya koyuyorum. Kalem kutu aldım kendime. Ben hep böyle küçük kalem kutu istiyordum. Benim kalem kutularım genelde büyük. Hani böyle küçük bir kalem kutum olsun istiyordum. Herkesin siyah vardı. Benim de pembe oldu. <laughs> Arkadan dolabım gözüküyor. Buradan da, tamam böyle iyi gibi. Kusura bakmayın biraz dağınık. Böyle. Bu da çok güzel. İçi de böyle. Bunu da koyalım. İçinde normalde sünger vardı. Ben de çıkarttım. Niye çıkarttım bilmiyorum. Bozulmuş biraz. Yani kırışmış gibi bir şey. Bunu yere atalım. Sonra kendime çok tatlı kedili bir defter aldım. Bu da kareli. Ben bütün defterlerimi kareli almışım. Çok tatlı. Bunu da burada kalsın defterler. Bu benim paketim bu arada. Ne benim şeylerim var. Fiş. Bu da ne bu? Şeffaf yapışkanlı not kağıdı. Kelebekli. Çok tatlı. Bunu da atalım. Sonra bolca bunlardan. Bu şey. Bir şey ne yapalım? Şuradaki yeşil çizgiyi kapatacağım. Ne deniyor buna? Dax değil mi deniliyor? Evet böyle. Ben de. Bundan işte 3 tane aldım. Bir de ablam da 3 tane aldı. Çok tatlılar çünkü. Biz bunları kullan kullan doyamayız. Böylele. Böylele bir de böyle aldık. Çok tatlılar. Neyse bunu koyalım. Bakalım benim de bitmiş olması lazım. Evet bir tane daha bir şeyimiz kalmış. Bunun turuncusunu çok beğendim. Hemen bunu bir çiziyorum. Ve bunun şöyle bir şey var arkadaşlar. Bak burada kalbi var ya. Bir de kalp içeriye giriyor. Böyle. Turuncusu da böyle. Bu turuncuyu çok beğendiğim için aldım. Diğer renklerini bilmiyorum, bakmadım ama bu turuncuyu çok beğendiğim için aldım. Bu da bitti. Şimdi ablamınki var. Ama burada yine ablamın ortak şeylerimiz de var mesela. Bu kalemler gibi. Bunları açınca denesem daha iyi olur. Çünkü ablam da kırtasiye aldığımız videoları çekecek. Ben ondan önce çekmiş oldum. O da çeksin sonra açarız diye düşündüm. Aslında açıp ayırsak güzel olur bunları. Çünkü mesela iki rengi aldım, iki rengi benim olacak gibi. Bunun renklerine de bakınca koyarım belki buralara bir yerlere. Kağıdın fotoğrafını koyarım. <laughs> Böyle bu patili 4 fosforlu kalem.
Sonra bu da ablamın şeffaf not. Şeffaf yapışkanlı not kağıdı. Simli bu arada bu. Nasıl göstereyim bilmiyorum. Onunki de böyle. Sonra Rotring'in beşli ucu şeyi var. Yine bunları da ayıracağız. 2B süperfine kalem ucu diyor. 07. 5. Sonra bunu ablam kendine aldı. Çok tatlı değil mi? Yapışkanlı not kağıdı. Neyse. <laughs> Sonra bu da ablamın A6 kareli 96 yaprak. Böyle. Ablam üniversite gidiyor. Bunu renklerini göstermiştim. Ablam da yine kendine aldı bunu. Sonra onun da olmazsa olmazları. Böyle üçlü nasıl göstereceğim bilmiyorum yine. Onda mavi var, bende pembe var farklı olan. Diğer morla bu aslan aynı. Onunki de bu tarafa ayırıyorum. Sonra onun çok tatlı 3 tane defteri var. Şöyle. Bende bu vardı ama ben bunu yerleştirdim galiba. Evet, burada. Bu böyle çok güzel. Arkası da böyle. Sonra bu. Arkası da yine böyle. Sonra bir de bu var. Arkası da yine böyle. Evet, bir tane. Bu arada bunların içindeki bu noktalı. Noktalı kağıt. Ay, kağıt dedim, defter. Bu çizgili. Bu da çizgili. Sonra iki tane, biri benim biri ablamın olmak üzere silgi aldık. Bunların güzel çıkıp çıkmayacağını bilmediğimiz için bir tane aldık yani böyle. Biri bana biri ona olmak üzere. Konuşabilsem güzel olacak. Sonra kendine ben görmeden Studi'nin 3 adet jel tükenmez kalemini almış. Mavi, kırmızı ve siyah olmak üzere. Rotring'in dörtlü kurşun kalemini almış. Ablamın da. Üniversiteye gidiyor ama kurşun kalemi kullanmayı sevdiği için yani böyle. Üçlü de kullanıyor ama bilmiyorum. Sonra bunu ben istedim biraz da. Poşet dosya 100 adet. Böyle Studi'nin. Bir yere atıyorum bunu çünkü yer kalmadı burada. Sonra yine 100 adet renkli kağıt aldık. Fotokopi kağıdı renkli böyle. Pembe, mavi, yeşil, mor, sarı. A4, 21 santime 29 A1,7 santim gibi bir şey işte böyle görün ben göremiyorum. Arkası da pembe böyle. Evet, bakalım. Bu da bittiğine göre alışverişim bu kadardı. Sizin hepinize öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Çanta videosu, yani çantamı hazırlıyorum okul için videosu da gelecek. Ablamın TikTok hesabı Melis Çamkeser, takip etmeyi unutmayın. O da çeker diye düşünüyorum bunları. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.